Selamünaleyküm. Merhaba dua dostları. Yeni bir video ve yeni bir dua ile yine sizlerle dostlarla birlikteyim. Her zaman olduğu gibi yine muhteşem, yine en etkili dualardan bir tanesini daha sizlerle kardeşlerim için yayınlıyorum. Evet arkadaşlar, Hazreti Ayşe annemize Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellemin öğrettiği dilek duası İsmi Azam. Enes radıyallahu anh'tan rivayet olunmuştur dostlar. Hazreti Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem bir gün Hazreti Ayşe'nin yanına vardı. Hazreti Ayşe radıyallahu anh kendisine dedi ki: Ey Allah'ın Resulü, bana Allah'ın ve sıfat-ı ilahiyesine öğret ki onunla dua edilince Allah duayı kabul etsin, onunla istekte bulununca Allah isteğini versin. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem yüzünü çevirdi. Bunun üzerine Hazreti Ayşe radıyallahu anh kalktı, abdest aldı ve şöyle dedi: Bismillahirrahmanirrahim. Allahümme inni es'eluke minel hayri kullihi ma alimtu minhu ve ma lem alem ve e'uzu bike mineşşerri kullihi ma alimtu minhu ve ma lem alem. Evet, anlamı ise arkadaşlar şöyle: Allah'ım, bildiğim bilmediğim bütün iyilikleri senden istiyorum. Bildiğim bilmediğim bütün kötülüklerden sana sığınıyorum. Bunun üzerine Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem şöyle buyurdu: Allah'a yemin ederim ki işte o ismi azam duası bu söylediklerinin içindedir. Evet arkadaşlar, Yüce Rabbim kalbinizde ve gönlünüzde bulunan hayır muratların en hayırlısını sizlere nasip eylesin. Maddi ve manevi her ne derdiniz, sıkıntınız var ise acilen gidersin. Hasta olan kardeşlerime de Yüce Rabbimden acil şifalar diliyor. Yeni bir video ve yeni bir duada tekrardan buluşmak temennisiyle şimdilik esen kalın, sağlıcakla kalın, hoşça kalın.